Canlarım selam. 9. sınıf kardeşlerim. Ben Matematiği Fısıldayan Adam. 2025 yeni Milli Eğitim müfredatına uygun 9. sınıf ortak sınav sorularıyla karşındayım değerli kardeşim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Aynı MEB'in senaryosuna uygun bir şekilde hazırladığım sınav sorularıyla karşındayım. 4 tane soru çözeceğim sana. Her soruda şıklar olmasa dahi birinci ve dördüncü soruda üçer şıklı toplam 100 puanı bulacak şekilde soruların seninle beraber içinden geçeceğiz. Ayrıca açıklamalar kısmında ücretsiz sınavın PDF'ini bırakacağım. Kendin evde deneyip uygulayıp kaç aldığını benimle paylaşabilirsin. Bu kanala eğer ki abone olursan emin ol çok ama çok faydalı içeriklerle karşılaşacağını, yıl içinde ve bundan sonraki lise hayatı boyunca kanaldaki içeriklerin sana faydalı olacağını bizzat göreceksin değerli kardeşim. Ayrıca açıklamalar kısmında yine oynatma listelerini bırakacağım. Orada üslü köklü mutlak değerle ilgili oynatma listelerine gidip konu eksiklerin varsa da kapatabilirsin değerli kardeşim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Şöyle sana bir yazılıyı göstereyim. Gördüğün gibi birinci dönem birinci yazılı. İlk sorumuz 3 şıktan oluşacak. İkinci sorumuz, üçüncü sorumuz normal. Bir de dördüncü sorumuz var. Yine iki tane şıktan oluşan. Puanlamasını da ben sana söyleyeceğim. İkinci ve üçüncü sorulara 20'şer puan verdim. Birinci soruya 30 puan. Son soruya da kaç puan verdim kanka? 30 puan verdim. Yaptıkça puanlamaları da yanına yazacağım. Hazırsan şöyle pür dikkat beni dinle. Allah'ın izniyle şu ortak sınavdan gidip bir yüzümüzü ne yapalım? Çakalım. Sen adını soyadını doldurursun. Ben direkt soruları gömçürmeye giriyorum. Soru bir de ne demiş değerli kardeşim? ABC marka jeneratörlerin çalıştıkları süreye göre tükettikleri yakıt miktarları tabloda verilmiştir. Bakıyorum tabloya, evet veriler var. İndim aşağıya. İlk soruyu hemen gömçürelim. Altta şurada bir bilgi var yalnız. Yakıt verimliliği birim veya ürün başına yakıt tüketiminin azaltılmasıdır demiş. Yani şöyle düşün. Ne kadar verimli olursa bir iş senin için o kadar az enerjiyle yapabiliyorsan o daha verimlidir. Yani şöyle düşün. Sen 1 saatte 40 soru çözdün. 1 saatte gittin 50 soru çözdün. 50 soru daha fazla, aynı süre ama daha fazla olduğu için daha verimli bir çalışma süresi, çalışma formatı olmuş olur. İndim birinci A öncülüme. Bu jeneratörleri tamam hiç durmadan çalışarak 1 saatte tükettikleri yakıt miktarını nasıl belirleyeceğinize dair önermenizi yazınız. 1 saatte tüketilen yakıt miktarı eşittir dedin. Şöyle bir kesir çizgisi çektin. Tamam mı hocam? Tamam. Toplam yakıt miktarı, toplam yakıt Miktarı bölü 1 saatte, o miktar ne hocam bu arada? Litre, litre. 1 saatte çalıştık ya da 1 saatte ki ne yazabilirim altta? Çalıştıkları süre. Çalıştıkları süre dersin. Aha da sana önerme gelir abiciğim. Normalde ne diyeceksin? Tüketilen yakıt miktarı normalde burada bak 3 üzeri eksi 1 saat diyor. Sen bunu 1 saate çevireceksin. 1 saatteki normalde çalıştıkları sürede ne yaptın abi? Oranladın. Birinci önermeyi gömçürdün. Yani şu alt kısma toplam geçen sürede diyebilirsin. Aha da birinci önermeyi patlattım. Hatta direkt şöyle yazalım, dur kafamız hiç karışmasın. Direkt aşağıya ne yazayım öğretmenim? Toplam, söyle söyle korkma, geçen süre. Biraz yazım yamuk yumuk, affet. İn. B şıkkına indik. Oluşturduğunuz önerme yardımıyla bu jeneratörlerin bir saatte tükettikleri yakıt miktarlarını hesaplayın. Şimdi hocam A'yı hesaplayalım gel. A dedim, eşit dedim. Normalde benim tüketilen yakıt miktarım ne? 20 üstünde 1 bölü 3. Hay maşallah. Ne kadar süre bu? 3 üzeri eksi 1 saat. Şimdi eşittir dedim, kaçırma. 20 üzeri 1 bölü 3 ne hocam? Küp kök içinde 20. Şunu biraz uzattım. Bölü. 3 üzeri eksi 1 ne hocam? 1 bölü 3. Birinciyi aynen aldın. Evet öğretmenim. İkinciyi ters çevir çarpı yaptım. 3 bölü 1. O da 3 küp kök içinde 20. 3'ü içeri atacağım ama ne var orada? Küp kök var. O zaman 3'ün küpünü alacağım. 3'ün küpü ne hocam? 27 çarpı 20 şeklinde girdim. O da küp kök içinde. Şunu şöyle birazcık daha uzatalım. 27 ile 20'yi çarpamıyorum hocam. Çarparsın. 540. Ne hocam bu? Litre. Al. LT yazdım durdum. Bu ne içindi? Bunu A için yaptık. Şöyle yeşile boyayalım. Renk renk boyayacağım ben sana, merak etme. Geldim B'ye. B'ninki neymiş hocam? 8 üzeri 1 bölü 2, 2 üzeri eksi 2. Hemen yazıyorum. 8 üzeri 1 bölü 2 bölü 2 üzeri eksi 2. Yani üst taraf aslında kök 8 bölü alt taraf 1 bölü ne hocam? 4. Ters çevir çarp yaparsan kök 8 çarpı 4 bölü 1. O da 4 kök 8. O da 4 içe ne diyecek? Karesini al. 16 çarpı 8. O da karekök içinde ne olacak? 128 litre olacak. Gel bunu da pembişle boyayalım. Aha da B'yi de buldum. Son olarak kim bulacağız hocam? C'yi. C'yi de morla yapasım geldi. C neymiş? 30 üzeri 1 bölü 4, 2 üzeri eksi 1 yaz. 30 üzeri 1 bölü 4 bölü 2 üzeri eksi 1. Yani 4. dereceden 30 bölü 1 bölü 2. Hay maşallah. 4. dereceden kökte 30. Ters çevir çarpı yaptım. O da 2 kök 4. dereceden 30 Dördüncü derece olduğu için 2 ne diye girecek? Dördüncü kuvvetini al. 16 çarpı 30'dan son hali 16 ile 3'ü çarparsan dördüncü dereceden kök ne edecek? 480. Ahan da bunu da neyle boyadım? Maviyle boyadım. Bak birinci soru normalde 30 puan dedik. 10 puan burada çaktık. 10 puan da burada çaktık. 20. C'yi de patlattık mı 30 puan ne yapıyoruz? Pat! Cebe koyuyoruz, arkamıza bakmadan kaçıyoruz abi. İyi. Bu jeneratörlerin yakıt verimliliklerini karşılaştırın diyor. Şimdi biz A'yı ne bulduk cancağızım? Küp kök içinde 540 litre bulduk. Bu dursun. B'yi ne bulduk? C'ye gelmedi hocam. B var lan dur. B'yi ne bulduk? Kök 128 litre bulduk. C'yi ne bulduk öğretmenim? 4. dereceden 480 litre bulduk. Tamam. Şimdi bak kaçırma. A 540. 540'ı küp kökte düşüneceğim. Şimdi düşünüyorum bak, kafamda düşünüyorum. 5'in küpü, 6'nın küpü, 7'nin küpü, 8'in küpü. 64 çarpı 8 ne ediyor hocam? 4 kere 8 32. Elde var 3, 512. O zaman bu arkadaş A dediğim arkadaş 8'in küpü yani 8 ile ne arasında hoca? 9 arasında. B dediğimiz daha kolay. 128 kök 121 yani 11 ile 144 12 arasında. C dediğim birazcık böyle beyin yakabilir ama yakmasın. 5'in 4. kuvveti kaç? 625. Yani ben şuraya 625 yazsam ne diye çıkacak? 5. O zaman C 5'ten küçük, 4'ün 4. kuvveti olan 256'dan büyük. Bu durumda verimlilik olarak B daha verimli, sonra A, sonra ne olacak öğretmenim? C olacak. Ahan da kaç puan daha koyduk cebe? Söyle ya, korkmaya. 10 puan daha koyduk. Bak uzaklaş. Aldığım puana dikkat. 10 buradan aldım. 10 da buradan aldım. 10 da buradan aldım abi. 30 puan aldım. Hocam yeter deme lan. İleride üniversite sınava girerken okul OBP var, okul başarı puanı. Bunların hepsi yol elektrik olarak geri dönecek ha, aman diyeyim. Biraz beyinler yandı ama değil mi? Yandı. Hissettim. Gel. Geldim soru 2'ye. Soru 2'de klasik bir mutlak değer taktik sorusu. İyi dinle. Gömçüreceksin bak. Sınavda sana garanti veriyorum. Şurayı dikkat edin, gömçüreceksin. Aşağıdaki tabloda 15 yaşındaki erkek ve kız öğrencilerin boylarının alt ve üst sınırlarını santimetre cinsinden verdik diyor. 15 yaşındaki erkek kız çocuklarının boylarının alt ve üst sınırları. Buna göre 15 yaşındaki erkek kız çocuklarının boylarının olması gereken aralığı mutlak değerli eşitsizlik olarak yazınız diyor. Şimdi kanka yeni kanalda taze 75 günde TYT matematik kampımız var. Gidiyorsun oraya eğer bu taktiği bilmiyorsan. Mutlak değerle ilgili ilk videoyu izliyorsun, böyle var ya aydınlanma yaşıyorsun. Ama ben yine sana taktiği vereceğim. Şimdi erkekler için yapacaksak gel. Erkekleri şöyle yazdım. Sayı doğrusunda düşün erkekleri. Erkekler nerede abi alt sınır? 150'de. Üst sınır nerede abi? 170'te. Mesela sen şurada bir insan aldığında Santim boyu olarak. Bu ikisine de eşit mesafelerce azalıp artması lazım. Yani taktiği şu kanka bunun kısaca. Diyeceğiz ki x eksi aralıkları topla, aralıkları topla neye böl? 2'ye. Küçük eşit aralıkları çıkar yine neye böl? 2'ye böl. O zaman erkeklerinkine gelecek. Bak hemen söyleyelim. Mutlak değerde x eksi 150 170 daha 320 2'ye böl 160. Küçük eşit 170 150 22'ye böl 10. Şimdi hocam gerçekten bu ifade, şu bulduğun ifade yeşile boyadığın erkekler için doğru bir ifade mi? Ben bunun sağlamasını nasıl yaparım? Yapayım ama sileceğim tekrardan. Biz bunu mutlak değerdeki eşitliği nasıl açacağız? 10'dan küçük, eksi 10'dan eşit ve büyük. Her tarafa 160'ı şutlarsan 150 küçük eşit x küçük eşit ne oldu? 170. Aynı aralıkları yakaladık mı yine? Yakaladık. Aha da sana sağlaması. Şurayı o yüzden siliyorum. Şimdi bir de kızçıları yapacağız ya abi, yer lazım. Şöyle yapalım dur. Erkekler gelin çocuklar. Şöyle siz biraz küçülün. Tamam. Şimdi kızçeleri de maviyle yapalım. Sayı doğrusunda yine gösterirsem. Şurada kızlar diyelim. Hop 152. Hop 168. Direkt taktikle yapalım o zaman artık. X eksi 152 artı 168 bölü 2 mutlak değer küçük eşit. 168 eksi 152 bölü 2. 152 168 daha ne diyor? 8 oraya ver. 160 160 322'ye böl. X eksi 160 küçük eşit. 168'den 68'den 52 çık kanka 16. 2'ye böl 8. Aha da bu da kimlerin hocam? Kızçelerin. Şu kimlerin de erkeklerin. Şöyle yanına yazalım. Erkekler, erkek. Şurası da neylerin eşitsizliği? Kızların eşitsizliği. Bu kadar. Kaç puan aldık? 20 puan. Gel onu boyayalım abi. En son sınavdan sonra puanımızı toplarız. İndim hocam soru 3'e. Bak şimdi LGS'den bu sorulara biraz aşikarsın değil mi? Böyle okuyordun. Gövden kadar sorular okuyordun abi. Şöyle yamacıma gel. 8. sınıfta en senin şikayetin buydu değil mi? Sorular uzun hocam, okuyorum bitmiyor hocam. Halbuki oradaki verilerden işine yarayanları hızlı hızlı böyle cımbızla çekersen var ya, işte bunu lisede öğreteceğiz biz sana. Pat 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 soruyu tokatlayıp gideceksin. Aman ha sakın. Sakın bu soruyu sınavda görüp de gözünde böyle büyütme. Aa LGS gibi zor falan deme. Bak çok kolay bir soru. 2 adım işlem yapacağım sadece. 2 adım. O yüzden lütfen sorulara lisede ön yargılı olma. Artık geçti. O ortaokuldaki o cebelleştiğin gövdem kadar sorular geçti. Biz sana lisede bunun neyini vereceğiz kankam? Taktiğini vereceğiz. Gel geri bakalım. Şimdi beraber okuyacağız. Bir burada Amelius gibi okuyacağız abi. Yapacak bir şey yok. Yani okuyacağız abi. Türkiye Uzay Ajansı'nın genel ağ sitesinde ışık yılı ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir diyor. Tamam.
Işık yılı nedir? Uzaydaki çoğu cismin uzaklıklarını, şöyle benim lazerim nerede? Dur. İzin verme. Tamam. Şurada benim lazerim vardı ya. Lazer kalemim nerede? Ha. Şunu okuyalım. Uzaydaki kuyruğum var mı? Var. Uzaydaki çoğu cismin uzaklığını tarif etmeye yarayan ışık yılını ifade ederiz diyor. Işık yılı ışığın dünya yılında aldığı yoldur. Bir ışık yılı yaklaşık olarak 9 trilyon kilometre. Bu 9'un yanında 12 sıfır demektir diyor. Onu da göstermiş bize. Tamam hocam. Sıkıntı yok. Zamanında geriye bırakmak. Güçlü teleskopları kullanarak uzayda cisimlere baktığımızda aslında zamanda geçmişe bakıyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Işık yaklaşık olarak saniyede 300 bin kilometre hızlı ilerler. Bu gerçekten hızlı gelebilir fakat uzaydaki cisimler çok uzak oldukları için bu cisimlerin ışığının bize ulaşması uzun zaman alır. Cisim ne kadar uzakta olursa o kadar geçmişi görürüz diyor. İndim. Güneşten sonra bize en yakın olan yıldız Alfa Centauri'nin dünyaya uzaklığı 632, 639. Onu bak yazayım, göremiyoruz orayı. Şurayı yazalım. 639 10 üzeri 11 kilometre. Tamam. Peki benim ışık hızım neydi? Işık yaklaşık olarak saniyede 300 bin kilometre hızla ilerler. Ha, burası da 3 çarpı 10 üzeri 5 kilometre. Ondan not aldım. İndim. Buna göre bu yıldızın ışınlarının bize ulaşması için geçen sürenin yaklaşık kaç yıl süreceğini hesaplayınız. Bu süreyi ifade etmek için hangi sayı kümelerini kullandığınızı, sayıların farklı temsil ihtiyaç duyduğunuzu açıklayın. Hemen, hemen. Abi benim uzaklığım ne? 639 çarpı 10 üzeri 11'i neye böleceğim abi? Işık hızına böleceğim ya. 3 çarpı 10 üzeri 5'e böleceğim. Bu kadar ya. Yalnız hocam, şimdi burada bir sıkıntı var mı hocam? Şöyle düşünüyorum. Düşünüyorum. Öyleyse varım. Şimdi benim ışık yılı yaklaşık olarak 9 trilyon kilometredir. Aa, hocam onu niye kullanmadık hocam? Dur kanka, şurada bir hata yaptık. Bunu neye böleceğiz? Şu 9 trilyon 9 çarpı 10 üzeri kaç ediyor lan o? 9. Bunu bir 9 çarpı 10 üzeri 9'u bölelim. Neyini bulacağız öğretmenim? Uzaklığı bulacağız. Gel. 639 9'a bölünüyor mu lan? 7 kere 7 kere 9 63. 71. Şurada yukarı giderse 10 üzeri 2 ne etti hocam? Yıl. İşim bitmedi. Dur. Burada işim bitmedi. Şimdi işim bitti mi? Bitmedi. Bana yıl olarak sor diyor. Abi 7100 yıl. Ne demişti bana bir de? Hangi sayı kümelerini sayıların farklı temsillerine ihtiyaç duydun diyor. Ben burada neleri kullandım kankacığım? Ben sana söyleyeyim. Rasyonel sayıları kullandım. Rasyonel sayılar.
Üslü sayıları kullandım. Üslü sayılar. Bir de gerçek sayıları kullandım. İfade olarak da ben nelerle uğraştım? Ondalık sayılarla uğraştım. Ondalık sayılar. Üslü sayılarla uğraştım. Bir de ne yaptım öğretmenim? Bilimsel gösterim yaptım. Şuradaki yılımızı da yuvarlak içine alalım. Şimdi bizim kaç puan oldu? He? Gel bakalım. 20 puan da buradan gömçürdük. Kanka 20 öyle, 20 de öyle, 40, 30 da öyle gömdük, 70. Yeter deme lan, gel. 30 puan da şunlarla öyle gidelim, gel. Evet gel. Gel abi, 70 aldın diye bırakma abi. Bunlar bize yol elektrik olarak dönecek. Nerede dönecek hocam? Okul hani OBP diye bir şey var artık lisede. Uyan. O üniversite sınavına girerken bu bütün yazılar bize lazım olacak. Aman ha. O yüzden 100 alıp gidelim. Gel. Kare biçimindeki bir tarlanın içine yapılan kare biçimindeki köpek kulübesi ve dikdörtgen biçimindeki havuz şekilde modellenmiştir. Şimdi ben tarlanın ne olduğunu biliyorum abi. Kare. Ben gidiyorum buraya Y diyorum abi. Şimdiden bir Y Y diyeyim abi. Lazım olacak bu. Gel. Tarla köpek kulübesi ile havuzla ilgili bilgiler aşağıda verilmiş. Tarlanın köpek kulübesi ve havuz dışında kalan alanı 1200 metrekare. Bir dursun o. Havuzun uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun 3 katı. Abi buraya x dersen buraya ne dedin? 3x. Yani şurası da 3x, şu kenarda x. Okey hocam, bunu kullandın, tikle. Köpek kulübesinin bir kenarının uzunluğu havuzun kısa kenar uzunluğuna eşit. Hemen buralara da x, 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 x çaktım abi. Geçmiş olsun. Şimdi şunu kullanacağım. Tarla ve havuzun çevreleri uzunlukları toplamı 160 metre. Tarlanın çevresine hocam 4 tane y. Havuzun çevresine dikkat, dikdörtgen. X artı 3x'i neyle çarpmam lazım kanki? 2 ile. Neden? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 ile dikdörtgende çevre. Eşit 160 metreye. Burası 4y artı 8x eşittir 160. Her tarafı 4'e böl. Y artı 2x'i ne buldum hoca? 40 buldum. Bu cepte dursun. Peki artık şunu kullansam ya, zamanı geldi gibi. Tarlanın köpek kulübesi ve havuz dışında kalan alanı 1200 metrekare. Şimdi tarlanın alanı ne hocam? Y'nin karesi eksi. Havuzun alanı ne? 3x kare artı köpek kulübesinin ne? X kare. Abi bu neye eşitmiş? 1200 metrekareye. Yani y kare eksi 4x kare 1200. 2 kare farkı yaparsam y eksi 2x, y artı 2x eşittir 1200. Arkadan bağırıyor hocam. Y artı 2x ne hocam? 40. O zaman y eksi 2x ne kalır? 30. Şöyle bir aşağı in. Y artı 2x 40. Y eksi 2x 30. Taraf tarafa toplarsam 2x'ler gitti. 2y 70'ten Y buradan, hatta dur oraya gösterelim şimdi nereden geldi deme bana, kızarsın sen. 2y 70'ten y ne geldi kanka? 35. Şimdi ben ne istiyor ona bakalım artık. Tarlanın köpek kulübesi ve havuz dışında kalan kısmının alanının cebirsel olarak yazınız. Tarlanın köpek ve havuz dışında kalan alanını yazdık. Y kare eksi 4 tane x kareydi. Bunu zaten yazmışız hocam. Şunu bir boyayalım kaçmasın. Son olarak yazdığınız cebirsel ifadeyi kullanarak tarlanın alanını bul. Abi tarlanın bir kenarı ne? Y. Y çarpı y'den ben ne arıyorum? Y kare. Ben y'yi buldum. Yani 35'in neyini alacağım? Karesini alacağım. Şöyle köşede bir yerde gel çarp. Utanmaya ayıp değil, bilmemek değil. Gel. 5 kere 5 25 elde var 2. 3 kere 5 15 175. 3 kere 5 15 elde var 1. 3 kere 5 9 10. Topla 5 2 elde var 1 2. Tüm alan ne gelecek abi tarlanın? 1225 metrekare gelecek. Gel. Buradan da kaç puan aldık abi? Söyle. Bu 30 puan da hocam. 20 20 onlar yukarıdaydı. Aha da buradan da ne aldık? 30 puan aldık. Şöyle bir uzaklaş. Dördüncü sorudan 30 aldık. 20 20 böyle aldık. Ne etti? Çok mu alıyoruz lan? 30 40 70. Hayır hocam. 30 da buradan aldık. Gel lan yazalım şuraya. Biz kaç aldık kanka? Allah'ına kurban be. 100 puan aldık. Sınavı bitirdik. Böylelikle 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı MEB ortak sınav sorularının çözümlerinin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda görüşene kadar tüm sınavlarında canı yürekten başarılar diliyorum değerli kardeşim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.